Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Pahol halka arzı işleme başlıyor. Hadi hayırlı olsun. Şimdi size tarihini vereceğim. Halka arz biliyorsunuz 12 ile 14 arasında halka arz olmuştu. Şirketin çok büyük olduğundan bahsetmiştik. Bakalım nasıl bir tavan serisi olacak. İnşallah tavan serisi olur. Çok farklı duygulara kapıldık halka arzla alakalı. Pasifik Holding sermayesini temsil eden 20 milyar işte nominal değerli payların kotasyon yönergesinin 8. maddesi gereği kota alınmıştır falan fistan. Halka arzda 4 milyar lot var. 21.11.2025 tarihinden itibaren 1,5 lira baz fiyatla PAHOL koduyla işleme başlayacak. En fazla maksimum emir değeri 1 milyon TL olarak belirlenmiş. 21'i arkadaşlar, 21 ne zaman? Bugün 18'i, 3 gün sonra yani Cuma günü. Cuma günü işleme başlayacak arkadaşlar. Herkese hayırlı uğurlu olsun. İnşallah güzel bir halka arz olur. Şöyle gösterelim. Evet, Borsayorum kanalımızda var zaten. Pasifik sonuçlarında toplamda 650 bine yakın 649.369 kişi katılmıştı. Burada kişi başı ne kadar vermişti? İşte dağıtım oranı %7.49'du. Ortalama 2600, 2464, işte kişi başı 10 bin liralık giren 5341. 5000 ne kadardı? 5300 ve küsuratlı talep geldi, karşılandı. Ben ne diyorum? <laughs> Bir anda heyecan yaptım. Neyse arkadaşlar, okuduğumu da şu anda paylaşamıyorum. Çok da müsait bir yerde değilim. O yüzden biraz böyle oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Bir de şöyle tavan tablosu vardı ama tavan tablosuna şimdi ulaşamayacağım. Sizler ne düşünüyorsunuz? Neye karar verdiniz? Kaç tavan gider? Hepsini yorum olarak bekliyoruz. İnşallah bu halka arzda güzel paralar kazanmamız dileğiyle diyorum. Onun dışında başka size söylemek istediğim WhatsApp katıl aboneliğimizi buradan duyuralım. Yarın çarşamba günü itibariyle eski grubumuzu siliyorum arkadaşlar. Onun yerine yeni grup açacağım. Orada 220 kişi bir falanız. Yeni grup açacağım. Yeni gruba da gelmek isteyenler bu videonun altındaki WhatsApp katıldan gelebilir. Ya da eğer YouTube'dan gelmek istiyorsanız YouTube'daki katıl aboneliğinden gelebilirsiniz. Yani bu zamana kadar WhatsApp katıldaki arkadaşlar hep kazandılar. Gerçekten 3-5 tavanda satacak adam katılda bizle beraber sattığı için, yani biz sattık dediğimiz zaman onlar da sattığında 11 tavanda 12 tavanda ayrılmış oldular. Çok da mutlular. Herkes Allah razı olsun diyor. Çok bir ücreti yok zaten. 150 TL. Donate'den gelirseniz 150. Normal şeyden gelirseniz, WhatsApp'tan gelirseniz katıl özel videolar var. 250 TL. Yarın grubu yenileyeceğim. Herkesi bekleriz. Herkese bol kazançlar. Hoşça kalın dostlar.